Excuse me. Sorry. Can I uh, ask a question?
Sure, of course.
Sure, uh, how um, nasıl diyeceğiz abi ya bunu? Sorry ya. Uh, but işte
Uh, you said uh, a lot of Turkish words. You're Turkish?
yes, Turkish.
Yeah, ben de Türk'üm.
Abi desene kullanıyorsun bizi burada ya sabahtan beri. Allah.
<laughs>
Bir yemek yemeye gideceğim var ya, sabahtan beri ben nasıl gideceğimi bilmiyorum ya. Buradan şeyi food.
Food court ha, bu tarafta food court.
Ha öyle mi? Tamam ya.
Ha.
Nasıl gidebilirim bana?
Ben ben götüreyim istersen, ben de oraya gideceğim, yemek yiyecektim.
Öyle mi?
Aynen.
Vallahi uf, çok iyi olur ya.
Tamam.
Merhaba Kaan ben bu arada.
Ramazan, memnun oldum.
Ramazan, tanıştığıma çok memnun oldum ya. Nerelisin?
Ankara'da yaşıyorum. Aslen Mersinliyim ama.
Öyle mi?
Evet.
Abi çok şu an çok mutlu oldum ya. Var ya, tek Türk ben sanıyorum kendimi burada ya vallahi.
<laughs> Yok ya, aslında biraz Türk var burada yani. Denk gelmemişsindir belki de, bilmiyorum.
Öyle mi? E, hangi firmayla geldin?
Evet. Lemon Akademi.
Ben de Ankara'dan Lemon Akademi ile geldim.
Aha.
Gerçekten mi?
Evet, iyi yap iyi yapmışsın ya.
Abi
Lemon Akademi yani iyi avantajları var.
vallahi benim için de çok iyi oldu gerçekten, buraya geldim falan. Ben ben çok yeniyim ama sen ne kadardır buradasın?
Ee, benim de aslında üçüncü haftam.
Sen de çok yenisin.
Aynen ama ben hemen e, yaşam şartlarımı sağlamak için hemen her şeyi öğrenme, öğrenmeye çalıştım. Gerekli bilgileri hemen edindim. Öyle söyleyeyim sana.
Abi benim daha ilk haftam ya.
Ama ben sana yardımcı olurum.
<laughs> Vallahi çok sevindim ya, gibi sarılalım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar işte bu kadar basit aslında <laughs> birileriyle tanışmak. Yabancı da olabilirdi. Açıp hemen e, çevrenden bakabilirdin, sorabilirdin. Yani çok basit. Birazcık girişken olmayla alakalı. Biz tabii ki e, bu birazcık da e, cosplay'di. Biz e, bunu öncesinde planlamıştık. Roleplay, pardon, çok özür diliyorum. Lemon Akademi'den sizlere merhaba arkadaşlar. Bugün dil okulundan food court'a nasıl gideceğiz onları göstereceğiz ve aynı zamanda öğrencimize sorması gereken soruları soracağız sizin adınıza. Çok merak edilen sorular vardı. Onları soracağız. Nasıl olacak? Bir yandan gideceğiz, bir yandan sorularımızı soracağız, muhabbet edeceğiz. İsterseniz yavaş yavaş e, yola çıkalım. E, bir şeyimizi unutmadık değil mi? Arkana dikkat et. Ya kameramanımız şu an düştü. Geri toparladık. Devam ediyoruz.
Hı hı.
<laughs> Tamam, biz devam edelim abi.
Tamam.
O arkamızdan çeksin, önümüzden çeksin. Hiç önemli değil. Ee, şimdi hemen şöyle telefonumuzda birkaç notumuz vardı. Bu arada nasıl gidiyor? İlk başta öyle başlayayım ya. Nasıl gidiyor? Yani burada eğitimlerin, işte memnun musun? Keyfin yerinde mi? üç hafta olmuş, çok yenisin daha.
Evet, aslında bu da zaten ilk kez yurt dışına çıkışım. Ya biraz heyecanlıyım ve ilk defa Dubai'ye geliyorum. Ee, bu, aslında şu an üçüncü haftam. Ee, ama iki haftadır zaten gerekli olan tüm bilgileri öğrenmeye çalıştım elimden geldiğince. Çünkü burada yaşamam, havanın sıcak olduğunu söylediler. Ben de en e, rahat yerleri bulmaya çalıştım, en soğuk yerleri bulmaya çalıştım.
Hı hı.
İşte nerede daha uygun yemek yiyebilirim onları araştırdım. Sonra teker teker hepsini not aldım. Nereden uygun alışveriş yapabilirim? Bunları araştırdım. Yani ilk defa aslında ben e, ülke dışına çıktım. Benim için yeni bir deneyim. Ama şu an yani mutluyum şu anki durumdan.
Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi ama şu anda gayet okey benim için.
Birazcık heyecan, birazcık keyif, birazcık e, işte merak.
Evet.
Her şey var şu anda.
Evet var.
Ama sen bayağı dersine çalışmış gibisin yani.
<laughs>
İngilizce, daha önce İngilizce var mıydı?
Evet, C bir sertifikası almıştım Amerikan kültürden ama tam C bir olduğunu sanmıyorum.
Hmm.
<laughs> Yani B bir falanım yani.
Ama şey yani yine de burada çok daha farklı olacağına eminim yani o konuyla alakalı.
Evet. Aynen.
Onlara sorduk. İstersen sana birazcık birkaç tane şöyle merak edilen sorulardan sorayım.
Tabii.
Çok yenisin ama yine de az da bir süre değil aslında baktığın zaman.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, hızlı bir şekilde e, yapman gereken şeyleri yani yapmak zor. İlk gün gelsen bile yapmak zorundasın.
Evet.
Birazcık öyle bir durum da var.
Karşıda security var.
Evet. Ramazancığım geldik yürüdük. Ee, orada bir güvenlik sebebiyle orada çekim yapmamızı istemediler. Şimdi buraya geldik. Burada da birazcık ses var ama gelmişken burayı da bir gösterelim istedik size. Hemen istersen birkaç soru sorayım. Sonrasında e, kaldığımız röportajımıza e, dil okulumuza devam edelim. Olur mu?
Olur, olur.
Harika. Çok güzel. O zaman ilk sorumu soruyorum. Birçok seçenek varken dil eğitimi için neden özellikle Dubai'yi tercih ettin? Seni buraya çeken neydi?
Aslında ilk seçimim Malta'ydı.
Hı hı.
Ee, lakin vize başvurum reddedildi. Çok uğraşmıştım onun için. Sonra e, danışmanım söyledi ki sen hani bir daha Malta için başvurmak istiyorsan biraz beklemen gerekiyor.
Hı hı.
Ee, en kolay vize alınabilecek yer Dubai. Aynı zamanda gitmek istiyorsan o zaman Dubai'yi seçmelisin dedi. Ee, sonra Dubai'deki iş fırsatlarından falan bahsetti. Okurken aynı zamanda orada çalışabilirsin, staj da bulabilirsin. Ben de o yüzden Dubai'nin mantıklı olduğuna karar verdim ve Dubai'yi seçtim.
Hem çalışabileceksin hem de şu anda çalışmıyorsun ama değil mi?
İş görüşmelerim var. Ee, iş şu anda zaten üçüncü haftam iş görüşmelerim devam ediyor. Biriyle anlaştıktan sonra işe başlayacağım.
Sence nasıl ama olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak? Görüşmelerin nasıl gidiyor?
Şöyle, e, şimdi e, sektörde fazla, e, benim sektörümde, I T sektöründe Hintli ve e, Pakistanlı insanlar var. Lakin şöyle bir şey de var, yani e, insanın karşı şirketin senden ne isteyeceğini bilemezsin. Ya bu biraz da senin yeteneklerine ve karşıya verebileceğin ne şeylere bağlı. Bir de İngilizce seviyene bağlı elbette. İngilizce speaking seviyesi çok önemli burada.
Hı hı.
Ee, ama tabii ki de olumlu cevap var çünkü bir çok fazla seçeneğim var. Yani şu an herkes yurt dışında tatilde olduğu için e, şu an burada zaten genel olarak piyasada ve işverenler de çok yüksek paralar kazandıkları için iyi kazanma ihtimalim var.
Evet.
Ya da kafede ya da herhangi bir yerde çalışacaksan da güzel e, tip bahşiş alabilirsin.
Valla ben de öyle düşünüyorum. Kazanabileceğini düşünüyorum bu arada. Ee, hemen ardına Dubai'ye gelmeden önce kafanda nasıl bir yer canlanıyordu? Ya daha önce araştırdığını bilmiyorum. Ee, buraya geldikten sonra bu algı değişti mi yoksa beklediğin gibi bir yer mi çıktı?
Şöyle aslında nasıl diyeyim, ya bu kadar sıcak olması konusunda şaşırdım yani. Sıcak olmasını bekliyordum ama dışarıda on dakika durun, durduktan sonra hemen terlemeyi de beklemiyordum. Yani bu biraz beni şaşırttı. Lakin okey, bu arada hava çok sisli yani çok kirli bir havası var aslında buranın. Çünkü ağaç yok resmen.
Hmm.
Ama yine de yani insanı çekiyor çünkü o hani o insanı o lüks cezbediyor resmen yani öyle söyleyeyim. O spor arabalar falan cezbediyor. Yani herkes
Tabii dışarıda direkt zaten e, hayatında görüp görebileceğin en lüks arabaları görüyorsun.
Aynen.
Ee, en büyük devasa yerleri görüyorsun, binaları görüyorsun.
Aynen. Burj Khalifa Hani e, yüzden fazla seçenek var aslında ulaşım için.
Burj Khalifa var.
Mesela Uber e, ve Careem diye bir taksi uygulaması var. Onları kullanıyoruz genelde.
Hı hı.
O arabalar bile aşırı lüks. Toyota'nın en son modelleri. Genel olarak çok hani aşırı bir lüks var burada. Bazen pahalı olabiliyor ama nerede ne yapman gerektiğini, neyin en ucuz olduğunu biliyorsan araştırıp o zaman geçinebilirsin bir şekilde.
Sen bu konuyla alakalı zaten e, e, tedariklisin yani.
Evet.
Önceden araştırdın, geldin.
Hı hı.
E, buraya baktın nasıl bir yer, nedir ne değildir, ne yapmam gerekiyor. Zaten yapılması gereken şey de bu bu arada yani. Buraya geliyorsan araştırma önden hazırlıklı olman gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok güzel, çok harikasın yani. Dubai'de günlük hayatta en çok hangi dil konuşuluyor? E, İngilizce pratik yapmak için yeterli alan bulabildin mi?
Şimdi şöyle, Dubai'de Arap bir kesim var. Lakin ortak dil e, İngilizce olduğu için İngilizce konuşmak zorundalar. Çünkü çok fazla turist geliyor buraya.
Evet.
buraya. O yüzden herkes genel olarak işe alımda İngilizce öğrenmek zorunda yani. Akıcı İngilizce istiyorlar. O yüzden herkes şu an ortak dil olarak İngilizce konuşuyor. Farklı diller konuşanlar da var ama ortak dil İngilizce olduğu için İngilizce konuşulmak zorunda gibi bir şey söyleyebilirim.
Turistik alanlar, yani turistik bir alan olduğu için burada İngilizce konuşuluyor. Arapça hatta ikinci dil olarak konuşuluyor olabilir.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen. Aynen.
Harika. Ee, en çok çalışan kıs, kısım nedir mesela? Yani e, hangi ülkeden çalışıyorlar? Dilini mesela rahatlıkla anlayabiliyor musun? Konuşabiliyor musun?
Evet, mesela bizim e, benim okulumda Harry, Harry Nash var. E, bizim e, Director of Speech, e, şey Türkçe karşılığını bilmiyorum. E, o British aksanıyla bize eğitim veriyor. Ayrı bir tane de e, şey e, ses, İngilizce ses alfabesiyle ilgili bir e, pronunciation e, şey veriyoruz. E, ders alıyoruz, ayrı özel ders alıyoruz. E, nasıl diyeyim, farklı aksanlar var ama sen ne kadar farklı aksanlardaki insanları anlamaya çalışırsan aslında dilin de o kadar gelişiyor. Yani Hintli de var, Pakistanlı da var ama sen ne kadar çok farklı e, aksanı öğrenme, e, dinlersen o kadar iyi oluyor. Zaten bir sürü speaking club'ları da olduğu için çok güzel oluyor aslında burada. Yani çok fazla fırsat var İngilizce geliştirmek için. Ama buraya gelip sadece Türklerle arkadaş olursan o zaman geliştiremezsin. O da senin seçim, senin seçimin.
Evet, bu çok önemli. Yani Türk arkadaş da edin. Evet, buna biz karşı değiliz ama e, daha çok yabancı arkadaş edinirsen ve farklı ırklardan olursa bence çok daha iyi olur.
Evet.
E, Bol bol farklı farklı İngilizce konuşma şekilleri görüp e, çok daha hızlı ilerletebilirsin diye düşünüyorum.
Aynen.
Senin için de bir seçenek olur. Yarın bir gün farklı ülkelere gittiğinde de çok rahatlıkla karşılaş- karşılaşabilirsin o şeylerle ve karşılayabilirsin aynı zamanda. Bu da çok e, değerli burası için bence. Yani küçüm, küçümsenmeyecek derecede e, bir özellik diye düşünüyorum ben. E, Ramazan, şöyle bir etrafı gösterelim. E, ardından çok fazla sorumuz var ama e, izleyenlerin de daha rahat ve e, şey olması için, e, kafalarının karışmaması için e, dil okulunda röportajımıza devam edelim diyorum.
Tamam.
Rahat rahat biz de otururuz, keyfimize bakarız. E, o şekilde şöyle bir etrafı gösterelim. Gittik geldik, orayı da göstermiş bulunduk ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. En çok merak edilen soruları soracağım sana tekrardan. Ee, sosyal hayat ve arkadaşlık ortamı açısından Dubai'yi nasıl tanımlarsın? Yeni insanlarla tanışmak kolay oldu mu?
Şöyle, bu aslında senin biraz daha yaşam tarzına bağlı. Sen hani dışa dönük bireysen ve etrafın tamamen Türk arkadaşlarından oluşmuyorsa elbette çok fazla seçeneğin var burada. Çünkü çok fazla buraya okumaya gelen öğrenci var. Zaten şu an E C Dubai bir e, üniversite kampüsünün içinde bulunuyor. O yüzden çok fazla öğrenci arkadaş edinebilirsin. Zaten e, sınıfımızda da çok fazla yabancı öğrenciler var. Gidip geliyorlar Avrupa'dan. Onlarla arkadaşlık kurabilirsin. Zaten bir sürü etkinlik yapıyoruz birlikte. Onlara da katılırsan birlikte çok iyi zaman geçirebilirsin. Ve onun dışında ben e, okulun dışında da ayrı nasıl kendi İngilizcemi geliştirebilirim diye araştırdım. Bir tane Happy English Club diye bir tane e, şey buldum, topluluk buldum. Onlarla mesela her pazartesi akşam saat yedide aynı yerde buluşup e, etkinlik yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz, konuşuyoruz.
Hmm.
Yani bu biraz senin hani şeyin yap, yapına da bağlı biraz.
Ramazan helal olsun vallahi ya. Bu kadar kısa sürede bu kadar etkinliği iç- içerisine girmen falan vallahi gerçekten yani örnek bir öğrencisin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Devam ediyorum. Hemen e, bu konuyla alakalı söyleyeceğim bir şey yoksa diğer sorumu sorayım sana.
Tabii.
Harika. Öğrenci gözünden Dubai'de yaşam maliyetleri nasıl? Aylık ortalama ne kadar bir bütçe gerekiyor demişler.
Güzel.
Genelde en çok merak edilen sorulardan bir tanesi.
Şimdi bu yine senin yaşam tarzına bağlı. Şimdi e, mesela Miryat'ta kalıyorum ben.
Hmm.
E, orada mutfak var. Eğer alışveriş yapıp e, Miryat'ta hani dışarıdan fazla bir şey yemezsen o zaman daha uyguna gelebilir. Ama illa dışarıdan yerim ben çok e, şey kahvaltı yapmayı, hazırlamayı falan sevmiyorum diyorsan o zaman şöyle hesaplayalım. Az önce gittiğimiz yerde sen de gördün fiyatları. İşte üç dirhem, dört dirhem bir tane işte kahvaltılık yiyecek. İşte ondan mesela ben işte biraz e, spor yaptığım için biraz daha üç tane aldım mesela. on dirhem falan tuttu. Bir de yanına içecek eklersen on beş on altı dirhem oluyor kahvaltı dışarıdan yediğim için.
Hmm.
Bunu ekleyelim. Sonra e, atıyorum işte Arabik restorandan e, temiz sadece e, pilav ve e, tavuk aldığımızı düşünüyorum. Orada yirmi dirhem ya da hamburger yemek istersen de ona da otuz dirhem falan diyelim.
Spor falan yapıyor musun bu arada?
Aynen Miriyat'ta ayrı şekilde ücretsiz kampüsün içinde şey var, e, spor var, spor salonu. Düzenli e, kendi yani vücudumu korumaya çalışıyorum, öyle, öyle söyleyeyim. Çok büyümek istemiyorum. İşte ona da otuz dirhem diyelim hadi. Biraz daha yukarıdan hesaplayalım. otuz işte şey kahvaltıya da on beş diyelim. kırk beş. Sonra bir de e, akşam akşam yemeği diyelim. O da işte yaklaşık e, dışarıda biraz e, akşam yemekleri biraz daha şey olabiliyor, pahalı olabiliyor.
Hı.
Ama yine de hamburger falan yersen ona da yine kırk dirhem diyelim hadi, biraz daha yukarıdan tutuyorum şeyi. kırk beş, e, kırk da kırk da ona diyelim. seksen beş dirhem falan. sekiz yüz elli T L.
sekiz yüz elli T L.
Ama işte ben hani biraz daha şey yaptım fiyatı.
Bu günlük harcaman mı sekiz yüz?
Aynen yani yaklaşık. Ama e, atıyorum şey yaptığını düşünüyorum. Kendi yemeğini yaptığını düşünelim. E, işte bir kilogram tavuk yaklaşık otuz dirhem falan burada.
Bu arada sekiz yüz elli T L iyi bence günlük ya.
Aynen yani ama işte ben hani olabildiğince maksimum hesaplamaya çalıştım ki hani insanlar gelirken bunu düşünerek gelsin diye söylüyorum. Daha uygun yerler de var yani istersen. Mesela ben işte tavuk pilavı aldım şeyden, e, Arabik restorandan ama e, şey baharatsız. Çünkü Arap restoran baharatları benim pek tercih ettiğim değil.
Hı hı.
yirmi dirhem verdim mesela. Sabah on beş dirhem yedim, otuz beş. Akşam da yaklaşık e, şey hamburger falan alırsam mesela otuz dirhem. O zaman da yine şey olur, altmış beş dirhem falan olur. Çok yine şey olmaz yani.
Çok güzel.
Ben maksimum tuttum.
Vallahi harika yani.
Hı hı. Mesela işte bir kilogram tavuk almıştım geçen. otuz dirhem. Onun dışında patates aldım. İşte makarna aldım. Yaklaşık elli dirhem falan tuttu alışveriş. Onunla işte sonra bir de yanına yumurta aldım. Yaklaşık yetmiş dirhem falan tuttu. Ama bunu mesela üç dört gün yedim mesela. Bir haftada öyle yaptım. Ama işte bazen işte yorgun oluyorsun, dersten fazla çok enerjin kalmıyor.
Oo, çok iyi.
O zaman da dışarıdan yiyorum.
Hemen hızlıca yiyeyim istiyorsun. O zaman da yenir yani. O yapacak bir şey yok ona yani.
Aynen. Aynen öyle söyleyebilirim.
Çok iyi. Senin çok e, kısa oldu ama Dubai'ye gelmeden önce İngilizce durumun nasıldı? Şimdi nasıl ilerliyor? Biraz da bundan bahseder misin?
Şöyle, ben Amerikan kültürde eğitim aldım. C bir sertifikası almıştım ama zaten e, Türkiye'de eğitim biraz speaking'in iyi olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü Türkçe'ye Türkçe'ye maruz kaldığımız için sürekli speaking'imiz pek gelişmiyor. Ama gramer konusunda bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bende de aynı durumdu. İşte benim buraya ilk geldiğimde A iki'de başlattım. Çünkü hoca dedi ki senin hani speaking seviyen yeterli değil.
Hı hı.
Sonra bir hafta sonra hemen ben e, assessment'a girdim bir tane. Assessment'a giriyorsun. Normalde ayda bir giriliyor. Ama ben hani kendi durumumdan dolayı hocam dedim benim gramerim iyi. Sadece speaking'im yetersiz. O yüzden bir hafta sonra şu an B bir plus sınıfındayım. Direkt oraya geçtim.
Hı hı.
Speaking olarak oradayım şu an. Yani hızlı bir şekilde sürekli İngilizceye maruz kaldığımız için konuşmamız hızlı bir şekilde kendini geliştiriyor. Öyle söyleyebilirim.
Vallahi harika. Çok güzel gidiyorsun ya.
Peki en çok merak edilenlerden bir tanesi de şu. Easy English, Dubai'deki eğitim deneyiminiz nasıl demiş. Okulun eğitim kalitesi, öğretmenler ve fiziki şartları hakkındaki düşünceleriniz nelerdir demiş.
Evet.
Yani genel olarak beğeniyor musun? Öğretmenlerle aran nasıl? Sana e, iyi davranıyorlar mı ve seni destekliyorlar mı yani?
Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi A ikiden başladım. Bir hafta sonra B bir Plus'a geçtim. Bu da şöyle oldu. Hoca beni yanına çağırdı. Senin dedi bak dedi sınava girmişsin, B bir Plus çıktı. Ama dedi ben seni e, speaking sınavına aldığımda konuşman çok yetersiz dedi. Bu bir özel durum dedi. O, yani hocam kendisi gelip bana bu durumu söyledi. Bu arada hocam e, Herineş, buradan saygılarımı e, iletiyorum. E, kendisi çok ilgilendi, teşekkür ederim. Şöyle bir durum da var. E, kendi British aksanı var. Biz ayrı olarak özel pronunciation dersi alıyoruz. İngilizce okuma alfabe dersi alıyoruz artı olarak. Ve o da zaten bizde ekstra bir avantaj sağlıyor. Öyle söyleyeyim. Sonra direkt zaten şeye geçtim. B bir Plus'a geçtim. Öyle söyleyeyim sana. Gayet yani ilgileniyorlar. Çok e, yani hocalar zaten ben derse de katılan biriyim genel olarak. Hani hocayla gidip kendimi sordum. Hocam hani bu bugünkü performansım hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte düzenli zaten egzersizler yapıyoruz. Speaking club oluyor o gün. Düzenli olarak arkadaş gibi konuşup şey yapıyoruz gayet.
Öğretmenlerin
Kesinlikle iyi. E, e, hocam e, Harry hocam gayet şeydir, e, enerjik biridir ve çok fazla e, şey yapar. En, e, farklı şakalar yaparak e, öğrenciyi dersin içinde tutuyor ve farklı anlatım teknikleri kullanıyor genel olarak.
sürekli yani.
Aynen, kesinlikle. Yani şey gibi değil. Sadece kitaptan okuyoruz, bunu yapın filan gibi değil. Zaten çok fazla ödev de verilmiyor yani.
De bu şekildedir.
Aynen. Çok sıkıcı olur yoksa.
Yani e, evet. Hocalarımız da iyi bildiğim kadarıyla, çünkü diğer öğrencilerimizden de duyuyoruz bunları.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Peki. Farklı kültürlerden birçok öğrenciyle aynı ortamda olmak dil gelişiminize ve kişisel vizyonunuza neler kattı demiş. Biraz yüksek sesle anlatırsan biraz kalabalık olmaya başladı.
Şöyle söyleyeyim. Aslında bak nasıl diyeyim, Hintli, Pakistanlı insanlarla da tanıştım.
Evet.
Fransız insanlarla tanıştım. Çok aksanları çok farklı ve anlamak biraz zor oluyor ilk başta. Ama konuşmaya devam ettikçe ve sadece hani translate kullanmadan sadece konuşmaya ve onu anlamaya çalıştıkça bir süreden sonra onun aksanına alışıyorsun ve bu seni tamamen farklı bir seviyeye götürüyor olduğundan. Çünkü bu nasıl diyeyim sana daha önce hiç görmediğim bir bakış açısını kazanmak gibi, alt gözlüklerini çıkarmak gibi bir şey oluyor.
Farklı kültür e, yeni şeyler katar diye düşünüyorum.
Aynen. Çünkü o aksanı sen bir süreden sonra çözmüş oluyorsun. Atıyorum bir gün başka Dubai'den başka bir yere gidecek olsam, atıyorum Fransa'ya gideceğim. Fransız aksanının birinin İngilizce konuşması farklı olur. Pakistanlı, Hindistanlı farklı olur. İngiliz'inki farklı olur, Amerikalınınki farklı olur. Sen buna tamamen önceden kendini antrenman yapmış oluyorsun. Bu çok değerli bir kazanım bence.
Kesinlikle. Bu, bu zaten konuşmuştuk aynısını. E, farklı farklı kültürden insanlarla yarın bir gün başka bir yere gittiğinde de karşına çıkacak şeyler bunlar. Herkes çok diksiyonu güzel bir şekilde konuşmayacak. Kimi yuvarlayacak, kimi konuşamayacak bile yani bazen.
Hı hı.
Ama sen yine de şu anda e, Birkaç adım önde oluyorsun onlardan. Bu da çok güzel bir şey. Ee, konaklama olarak şunu soracağım sana. Ee, şu anda nerede kalıyordun?
Myriad Residence.
Milyat Student Residence.
Hı hı.
Doğru mu?
Aynen, evet.
Harika. Peki orası nasıl? Birazcık kısaca bir özetler misin?
Şöyle biraz daha şehrin dışına doğru bir yer.
Hı hı.
Böyle yaklaşık kırk beş elli dakika otobüsle şey var. Zaten otobüs takımları düzenli otobüs gidip geliyor. Ama hafta sonları biraz daha az gidiyor. O yüzden biraz şey olabilir hani ulaşım ama düzenli otobüs gittiği için aynen uzak.
Uzak, uzak kaç kilometre dedin?
kırk beş elli dakika sürüyor otobüsle.
Aa, süre uzak yani.
Aynen biraz uzak ama şöyle yani paketin içinde Myriad Residence vardı. Ben, ben çok farklı bir yer bilmiyordum. kırk beş dakika falan sürüyor ama şöyle ben zaten hani burayı araştırınca zaten burada da kendi arkadaşlarım oluyor. İşte hani eve çıkmak isteyenler. Onlarla daha uygun yerlerde eve çıkabilirsin. Çünkü iki yüz yirmi beş dolar falan haftalık Myriad biraz daha pahalı.
Hmm.
Ama hani yirmi bin, yirmi iki bin civarında. Myriad'da ama daha rahatım elbette. Ama şimdi şöyle Marina gibi güzel bir yerde kalmak var. Myriad'da kalmak var. Öyle tamam Myriad'da işte e, spor salonları var.
Hmm.
Evet hani havuz var güzel ama ben hani daha yakın bir yerde kalmak istiyorum.
Hı hı. Sporu orada mı yapıyorsun?
Aynen orada yapıyorum. Zaten şey paketin içinde ücretsiz gidiyorsun orada.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var.
Çok iyi.
Ben hani e, yirmi bin T L'ye falan hani burada iyi güzel bir yerde şeyde bulabilirsin. yirmi iki bin falan.
Aylık.
Aynen aynen.
Aylık yirmi iki bin T L, yirmi bin T L gibi bir yerde konaklama için oluyor.
Aynen. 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 Bir tane arkadaşım var. İki kişi birlikte kalacağız. İşte e, Marina'da yer bakıyoruz birlikte. Hani o civarda yapacağım.
Hmm.
Hani çünkü aynen.
Sen bu tarafa geliyorsun o zaman.
Çünkü yoksa Myriad'da yaklaşık böyle kırk bin civarı falan bir fiyata denk geliyor. O da biraz fazla oluyor.
Aa, pahalıymış orası.
Yani yarı yarı yarıya düşüyor. O yüzden ben ya onu tam olarak ben de anlamadım ama genel olarak paket hani çok fazla şey içerdiği için galiba o yüzden olabilir.
Orası niye o kadar pahalı?
Hı hı.
Ha, yani full paket veriyorlar.
Aynen full paket veriyorlar ama içinde yemek falan yok yani işte yani nasıl oyun alanları falan var işte. Sonra e, havuz var.
Hı hı.
Ondan sonra spor salonu falan var. Ondan belki de tam emin değilim.
Harikasın. Ee, şöyle yapalım. Yavaş yavaş kapanışa doğru gideceğim.
Tamam.
Çünkü videomuz bayağı uzun oldu.
Hı hı.
Ee, bütün soruları da sormaya çalıştım.
Hı hı.
Ee, Dubai'de veya genel olarak yurt dışı deneyiminizde herhangi bir olumsuzluk veya ırkçılık gibi bir durumla karşılaştınız mı?
Irkçılık gibi bir durumla karşılaşmadım. Lakin e, ilk oda arkadaşım Koreliydi. Biraz çok fazla bilgisayar oyunu oynuyordu.
Hı hı.
Geceleri falan şey yapıyordu sürekli. Ben de e, ilk başta uyardım. Tamam dedi. Ama biraz da yaşı küçüktü galiba. Oyun oynamayı çok seviyordu. Gece de çok bilgisayarla oynuyor. Ben de uyuyamıyordum. Ondan sonra ben hani güvenliği falan çağırdım. Güvenlik uyardı. Sonra ben başka bir oda arkadaşı aramaya başladım. Kendim bir oda arkadaşı buldum. Onunla odalarımızı şey yaptım.
Değiştirdin.
Aynen. Ee, onunla ayrı odaya çıktım. Yani böyle şeyler halledilebilir sorunlar. Yani halledilmeyecek bir şey yok.
Öyle, öyle çok büyük aman aman bir ırkçılık vesaire yoktu yani.
Aynen. Bir de şöyle Dubai'de biraz caydırıcı e, kurallar var. Şöyle hani cezalar çok caydırıcı.
Hmm. Ağır.
Aynen ağır cezalar var. O yüzden kimse suç işlemeye yeltenmiyor.
Deporta kadar gidiyor herhalde.
Aynen deport edilmeye kadar gidiyor.
Aa.
O yüzden aslında burayı Avrupa'yı da bile içine katarak buranın çok güvenli bir yer olduğunu söyleyebilirim yani.
Arkadaşlar siz de gelmeden önce bunlara dikkat ederseniz, bunları sizin için zaten konuşuyoruz, anlatıyoruz. Bunlara dikkat ederseniz çok rahatlarsınız. Zaten e, caydırıcı dediği için cezalar gerçekten büyük. Yani bunun şakası yok.
E, gelmeden önce kafanızda bunu da bence bir oturup e, düşünüp yer etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. E, son olarak yurt dışında dil eğitimi almayı düşünen öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersin? Keşke şunu bilseydim de gelseydim ya da işte şöyle yapsaydım da diyebileceğin, e, kendinde dezavantajı arkadaşlar için avantaja çevirebilirsin.
Hı. Ee, şöyle söyleyeyim, yani gittiğiniz yere, kalacağınız yere önceden ayarlasanız daha mantıklı. Yani maliyeti önceden hesaplasanız, orada yaşayan bir arkadaşınız olsa maliyeti hesaplanız, bunu ailenizle paylaşsanız, maliyeti önceden hesaplayıp gelseniz çok daha avantajlı. Çünkü bu bilgiler hayat kurtarır gerçekten. Yoksa hani zor durumda kalabiliyorsunuz mali bakımından. Bu bir sıkıntı. Hani neyin nerenin daha ucuz olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden e, olabildiğince buraya geldiğinizde bir çevrenizin olması sizin için bir artı aslında, öyle söyleyebilirim. Hani neyin e, nerede en ucuz olduğunu biliyorsanız bu sizin için avantaj. Ama bilmiyorsanız da sorarak öğrenirsiniz. Hiçbir şekilde asosyal kalmayın. Her, her an istediğiniz her kişiye bunu sorabilirsiniz. Herkes de elinden geldiğince yardımcı olur. Mesela alışveriş olarak Day to Day'in en uygun yer olduğunu, sonra teknolojik alet için Emirates A V M'nin en uygun yer olduğunu, Dubai Mall'dan daha uygun olduğunu ben buradaki arkadaşlarımdan öğrendim.
Gelecek arkadaşlara daha söyleyelim burada. Yani e, neresiydi ilk söylediğin yer?
Aynen. Day to day alışveriş yapmak için. Mesela mutfak aletleri almak istiyorsunuz, işte kapkacak falan almak istiyorsunuz ya da herhangi bir kıyafet falan. Day to Day'den alabilirsiniz uygun fiyatlı.
Day to Day.
Aynen.
Anka, e, Anka Mall diyorum. Day to Day Dubai Mall'dan çok daha e, ucuz arkadaşlar. Gelirseniz e, gidip bakın görün tabii ki ama alışverişinizi Day to Day'den yapın. E, sen bir şey söylüyordun.
E, Emirates A V M yani Emirates Mall e, Dubai Mall'a göre daha uygun.
Aha.
E, onu söyleyeyim.
Emirates.
Aynen. Yani mesela ben Day to Day'e giderken işte iPhone fiyatları merak ettim. otuz dört bin, otuz dört bin T L'ydi. Yani üç bin dört yüz dirhem otuz dört bin T L falandı işte iPhone on beş, öyle söyleyeyim. Yani Emirates A V M'de de o şekilde ama Day to Day'den almayın. Emirates A V M'de.
Arasında çok bir fark var mı?
Ee, yani Dubai Mall biraz daha hani lüks bir yer olduğu için, hani oradaki kiralar biraz daha yüksek olduğu için onlar biraz daha fiyatı yukarıda tutuyor.
Hı hı. Biraz daha yüksek tutuyorlar.
Aynen.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan söylüyorum. Çok başarılı bir öğrencisin. Bence gelmeden de bu kadar araştırma yapıp üç hafta içerisinde arkadaş ortamına girip işte e, kendini geliştirmeye devam ediyorsun. İş arıyorsun, aramaya devam ediyorsun. Harikasın. Umarım gelecek arkadaşlara da örnek olursun. Bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Sorularımızın da sonuna geldik.
Ben çok teşekkür ederim.
E C English'e e, bir puan verecek olsan on üzerinden kaç verirsin?
on üzerinden yedi puan vermeyi tercih ediyorum.
Geldiğin için çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Bize zaman ayırdın. Videonun sonuna geldik. Arkadaşlar eğer ki siz de bu video sizin için yararlı olduysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir video varsa merak ettiğiniz şeyleri aşağıdaki yorum kutusunda yorumlara yazabilir ve o videoların çekilmesini isteyebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.